Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz daha önce bunu diğer barış çiçeğimden yavru alarak böyle bir saksıma e, dikmiştik sevgili arkadaşlarım. E, şimdi bu, bu saksıda gelişti. Toprağını beğendi. Büyümeye başladı sevgili arkadaşlar. Öyle diyebiliriz. Ee, şimdi bunun daha büyük bir saksıya ihtiyacı var. O yüzden saksı değişimi yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir saksı hazırladım. Ee, içerisine toprağımı hazırladım. Şimdi toprağımın ortasını e, bu şekilde boşalttım. Çünkü e, buradan çıkardığım çiçeği, barış çiçeğimi toprağı ile beraber e, içerisine koyacağım arkadaşlar. Aşağı yukarı bir ay olmuştur bu çiçeği e, ekeli, barış çiçeğimi büyük çiçeğimden biliyorsunuz. Videom var, izleyenler bilir. E, şimdi büyük saksıya alma zamanı geldi. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar saksı değişimi. E, sizler de barış çiçeğinizi böyle çoğalttıysanız daha büyük bir saksıya alın. Çünkü barış çiçeği çok çabuk büyüyen bir çiçek. Çok e, yaprakları, dalları e, büyüyor arkadaşlar. Geniş bir çiçek oluyor. O yüzden geniş bir saksıya ihtiyacı var. E, toprağı nasıl olmalı? Biliyorsunuz ben hep aynı toprağı kullanıyorum. E, doğal gübreli toprak sevgili arkadaşlar, köyden getiriyorum. Eğer sizin öyle bir e, köyünüz yok ise, böyle bir toprak temin edemiyorsanız kendiniz evde e, normal çiçek toprağı ile çay çöpünü karıştırıp bu şekilde gübreli bir toprak elde edebilirsiniz. Evet, barış çiçeğimizin saksı değişimi bu kadar basit. Saksı değişimi yaparken mutlaka daha önceki e, kendiniz eğer ektiyseniz aynı toprağı ile beraber e, çıkartıp böyle saksının ortasına koyun. Eğer ki çiçekçiden alıp da saksı değişimi yapacaksanız e, kendi toprağınızla yapınız arkadaşlar. Oradaki toprağı ondan çıkarınız. Şimdi üzerine suyunu da verdikten sonra barış çiçeğimizin saksı değişimi tamamdır. Bu kadar basit arkadaşlar. Barış çiçeği dediğim gibi büyük saksıda olsun. Evin içerisinde dursun. Ee, yaz kış. Çünkü o ev ortamını seven bir çiçek. Suyu sever. Ee, bunları yaparsak sürekli açar. Uzun yıllar bizlerle yaşar arkadaşlar. Bu şekilde her bir yanından can suyunu da verelim. Saksı değişiminin işlemi tamamlayalım. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bu e, videoyu da yine yorumlarda sormuştunuz bana saksı değişimi ne zaman yapmalıyım diye. Mayıs ayındayız. Şu anda saksı değişimi yapabilirsiniz. Ee, hemen hemen her çiçeğinize e, bu şekilde yaparsın, yapınız. Dediğim gibi toprağı da doğal gübreli toprak bulamıyorsanız kendiniz evde çay çöpüyle karıştırıp bir toprak elde ediniz. Görüşürüz arkadaşlar.